Gelelim eğitim alanında yapılan inkılaplara. Tevhidi Tedrisat Kanunu'nun çıkarılması, biliyorsunuz bununla eğitim öğretim birleştirildi. Maarif Teşkilatı Kanunu bin dokuz yüz yirmi altı, Harf Devrimi bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz, Türk Tarihi Tetkik Cemiyeti yani Türk Tarih Kurumu, Türk Dili Tetkik Cemiyeti yani Türk Dil Kurumu, Üniversite Reformu bin dokuz yüz otuz üç, Güzel Sanatlar ve Spor alanında yapılan çalışmalar eğitim alanında yapılan inkılaplardır. Bunların ayrıntısına geçelim. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde medreseler vardı. Bu medreseler eğitim öğretim kuruluşlarıydı. Bunlar başlangıçta e, işlevlerini yürüttüler ama ilerleyen zamanlarda önemlerini kaybettiler. Bu dönemde ayrıca Osmanlı'da yabancı ve azınlık okulları da açıldı. Bu da kültürel çatışmalara neden oldu. Yani eğitimde bir birlik yoktu. Cumhuriyet dönemine geldiğimizde üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte kabul edilen Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla bütün okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı ve eğitimde birlik sağlandı. Ayrıca bu kanunla medreseler kapatıldı ve eğitim laikleşti arkadaşlar. Tevhid Tedrisat Kanunu çok önemli çünkü hem eğitim laikleştiriliyor hem de bütün eğitim kurumları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanıyor. Maarif Teşkilatı Kanunu bin dokuz yüz yirmi altı, eğitim sisteminin milli ve çağdaş hale getirilmesi, okulların açılması, müfredat hakkında yetkiler M E B'e veriliyor arkadaşlar. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'na veriliyor. Yani eğitimle ilgili genel düzenlemeler bu kanunla yapılıyor. Eğitimin zorunlu, parasız ve beş yıllık olması kabul ediliyor. Hangi kanunla? Maarif Teşkilatı Kanunu'yla. Harf devrimi. Biliyorsunuz Türkler tarih içinde Uygur, Göktürk, Arap ve Latin harflerini kullandılar. Eğitimde çağdaş bir yapı oluşturmak ve okuryazar oranını artırmak için arkadaşlar Latin alfabesi kabul ediliyor. Ayrıca bu dönemde yeni rakamlar da kabul ediliyor. Latin alfabesinin kabul edilmesiyle e, millet mektepleri açılıyor. Bu millet mektepleri sayesinde okul çağında olmayan insanlar da ne yapacak? Okumayı öğrenecekler. Ayrıca millet mekteplerinin yanı sıra Atatürk döneminde açılan halk evleri de önemlidir arkadaşlar. İlk olarak bin dokuz yüz otuz ikide halk evleri açılıyor. Atatürkçü düşünüş ve buna dayalı Atatürk ilkelerini yaymak için bu kurumlar açılıyor. Yani eğitim öğretimi, okuryazarlığı artırmak için halk evleri ve millet mektepleri açılıyor arkadaşlar. Gelelim millet mekteplerinin açılmasına. Okul çağını geçmiş vatandaşlara yeni harfleri öğretmek için millet mektepleri açılıyor. Amaç bu. Yani okul çağı dışındakilere eğitim vermek. Daha doğrusu okuma yazma öğretmek. Mustafa Kemal'e millet mekteplerinin baş öğretmeni unvanı veriliyor. Millet mektepleri arkadaşlar halkçılık ilkesi doğrultusunda açılmıştır. O zaman millet mektepleri deyince Okul çağını geçmiş insanlara okuma yazma öğretmek için açılan kurumlar olduğu aklımıza gelsin. Gelelim tarih alanındaki yapılan çalışmalar. Bildiğiniz üzere Atatürk Türk tarihine çok önem veriyordu. Bu amaçla Türk Tarihi Tetkik Cemiyeti'ni kurdu. Ne zaman? bin dokuz yüz otuz birde. Türk kültürünü ve kimliğini korumak, Türklerin medeniyet sahasındaki katkılarını ortaya koymak, Türk tarihini araştırmak amacıyla Türk Tarih Kurumu bin dokuz yüz otuz birde kuruluyor arkadaşlar. Birinci Türk Tarih Kongresi de bin dokuz yüz otuz ikide yapılıyor. Burada Türk tarih tezi ortaya atılıyor. Türk Tarih Kurumu'nun süreli araştırma yayını Belleten'dir. Bunu da unutmayalım. Yani Türk Tarih Kurumu tarafından çıkarılan dergi nedir? Belleten'dir. bin dokuz yüz otuz altı yılında Ankara Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi kuruluyor. Eğitim alanında yapılan diğer bir inkılap ise Türk Dil Kurumu'nun açılmasıdır arkadaşlar. Türk Dil Kurumu bin dokuz yüz otuz iki yılında kuruluyor. Bunun amacı da ne? Türk dilinin zenginliğini ortaya koymak, Türkçeyi yabancı kelimelerden ayıklamak. Yani daha doğrusu Türkçeden yabancı kelimeleri ayıklamak. Bu da Atatürk'ün milliyetçilik ilkesi doğrultusunda gerçekleştirdiği yeniliklerden biridir. O zaman bin dokuz yüz otuz birde Türk Tarih Kurumu, bin dokuz yüz otuz ikide de Türk Dil Kurumu kuruluyor. Gelelim üniversite reformuna. Bilindiği üzere Darülfünun Cumhuriyet öncesi Osmanlı dönemindeki yükseköğretim kurumuydu. Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte Darülfünun'da düzenleme yapılmak istendi. Bunun için Albert Balke getirildi. Albert Balke'nin incelemeleri sonucunda arkadaşlar bir kanun çıkarılarak bu Darülfünun bin dokuz yüz otuz ikide kapatıldı. Bunun yerine bin dokuz yüz otuz üçte İstanbul Üniversitesi kuruldu. bin dokuz yüz yirmi beşte Ankara Hukuk Mektebi Hukuk Fakültesine dönüştürüldü. bin dokuz yüz otuz altıda da Dil ve Tarih Coğrafya Mektebi açıldı. Yani bin dokuz yüz otuz üçte de üniversite reformu yapılmış oluyor. Güzel sanatlar ve spor alanındaki gelişmelere bakalım. bin dokuz yüz yirmi altıda açılan Eğit-, Gazi Eğitim Enstitüsü'nde resim bölümü oluşturuldu. bin dokuz yüz yirmi sekizde Osmanlı Devleti'nden kalan Sanayi Nefise Mektebi Güzel Sanatlar Akademisi'ne dönüştürülüyor. bin dokuz yüz otuz yedide İstanbul Resim ve Heykel Müzesi açılıyor. bin dokuz yüz yirmi dörtte Müzik Öğretmeni Okulu açılıyor. bin dokuz yüz otuz ikide Cumhurbaşkanlığı Filarmoni Orkestrası kuruluyor. bin dokuz yüz otuz dörtte Milli Musiki Akademisi, otuz altıda da Ankara Konservatuvarı açılıyor. bin dokuz yüz otuz dörtte İstanbul Şehir Tiyatrosu kuruluyor. Cemal Reşit Rey, Ulvi Cemal Erkin, Ahmet Adnan Saygun gibi müzisyenler ve İbrahim Çallı, Nam-, Namık İsmail gibi ressamlar yetiştiriliyor.